Göcek sahile indik. Dimelit Restoran. Fiyatları gördünüz. 150 TL. Deniz kenarında. 150 liraya bira keyfi. Burası neydi? Twins. İkizler burası mı? İkizlerin İngilizce isimlisi mekanı bile var. Hani ikizler büfe var. Burası The Twins'miş mekanın ismi. Denize sıfır. Ben burayı çok beğendim ya. Vickers'ı. Bu taraf da güzel. Ne diyorsun, Vickers güzel değil mi?
Bakalım da.
Az kenara kay. Vickers'ın fiyatları. Vickers'ı geçtik. Güverte var burada da. Mükemmel bir mekan ya. Güvertede de <laughs> fiyatlar böyle. Burada var mı?
Burası deniz ürünleri.
Müzeler. Mekanlardan sonra kahve için kahve dünyası var. Gloria Jeans var kahve için. Aa, ne güzel denizin dibinde. Lena Lunch burasıymış. Lena Lunch'taki fiyatlara bakalım. Mesela şöyle bana yemek yiyeceksiniz. Hamburger 450 TL. Tavuk çökertme 500. Et çökertme nerede?
Bence çok iyi.
Avokado salata, onu mu seçtin?
Ankara'dan ucuz.
Aynen bak, çökertme kebabı var 770 lira.
Somon salata.
Mega Yacht Marina. Burası Skopea Marina'ymış. Burası Türkiye'nin ilk yapay marinasıymış. Böyle bilgi vardı. Aa, Sezaret burası. Tamam. Vallahi kimseler yok. Hava çok güzel. Kış ayı olmasına rağmen. Tüm mekanlar bir tadilatta. Deniz parlıyor resmen.
Marina'da adımlamaya devam ediyoruz. Burada Blues Restoran var. Google'da öne çıkan restoranlardan biriydi. Aa, karşıda Eren Macit yazıyor. <laughs> Burada Vakko var. Vakko'ya ne diyorsun? Burada yazıyor bak Blues. Blues'un ortamı güzelmiş bak, güneşli de. Değil mi? Deniz kenarında yine güzel bir kahveci. Mok Cafe, yemek de varmış burada. Ortamı güzel bayağı. Demarin kısmına geldik. Her yer çok güzel, yemyeşil. Göcek'in en meşhur yeri. Göcek'in Venedik'i diyorlar buraya. O köprüdeyiz şu anda. Burası Demarin kısmında.
Bu tarafta mı?
Kıyıdan herhalde devam edeceğiz ya. Demarin'in içinde ilk olarak Joy Restoran var. Kapalı şu anda. Resmen tekne şov her yer. Şuraya bak ya. Ha, çakallar kıyıdan gelmişler. <laughs> Güzelmiş o yol. Dönüşte oradan gidelim mi? Hı? Sailors Pub Restoran. Burası da güzel bir pub'a benziyor. Ortamı.